Herkese merhaba arkadaşlar. Yine efsane bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün konumuz kumbara açıyoruz. Bugün yaklaşık bir uzun zamandır biriktirdiğimiz bir kumbaramız var. Uzun zamandır dediğim çok bir uzun zaman değil. Bir aylık, bir aylık falan bir birikimimiz var burada. Bu arada Galatasaray'la bir alakası yok.
Dostlarıma ne oluyor?
Kumbara bulamadım. Sadece onu almıştım o an için. Hani takım tutmuyorum. Bunu önce bir söyleyeyim.
Yazıklar olsun. Söyleyecek başka hiçbir kelimem yok.
Şimdi kumbaramızı açacağız ve bu kumbaradan ne kadar para biriktirmişiz 2 ayda. Ne kadar para çıkacak, nasıl paralar çıkacak, bir çeyrek mi çıkacak, altın mı çıkacak, bunları göreceğiz. Bunları sizinle beraber göreceğiz. O yüzden hemen şimdi daha fazla lafı uzatmadan kumbaramı açıyorum ve içindeki paraları beraber sayalım, beraber bakalım ne kadar paramız var. Şöyle bir göstereyim. İçi şöyle. Ve şu an paramızı döküyoruz. Arkadaşlar şimdi öncelikle kağıt paraları bütünleyeceğim. Ve sonrasında bozuk paraları bütünleyeceğim. Bu arada bozuk paraların içinde yabancı paralar da var. Ve ben yabancı para biriktirmeyi çok severim. Örnek veriyorum. Nerede o?
Cristiano gel.
Örnek veriyorum şunun gibi para mesela. Bu bir yabancı para. Bunun gibi çok para var içinde. Bunları göreceğiz. Şimdi önce kağıt paraları bütünleyeceğiz. Mesela şöyle bir beşlikler var. Şöyle beşlikleri bir kenara ayıralım. Şöyle onluklarımızı bir kenara ayırıyoruz. Bu neymiş? Bu da beşlikmiş, bak görüyor musun? Burada bir 20'lik var. Burada bir tane daha onluk var. Burada bir beşlik. Burada bir yüzlük. Burada bir yüzlük. Burada da bir tane yabancı kağıt para var. Bu arada bu yabancı kağıt paranın piyasa değeri şu an 400 TL.
Aman tanrım.
Nerenin parası diye sorarsan Mısır. Mısır yuanı. Bunu da böyle koydum. Şimdi bozuk paralarımız var işte. Şöyle bak, görüyor musun bak, 25 kuruşa bak. Kaç tarihinde basılmış bu 25 kuruş? 1964 tarihli basılan bir 25 kuruş. Ya bak gördün mü? 1964. Koleksiyonculara sesleniyorum. Eğer ilgilenen varsa bana ulaşabilir. Mesela bak 20 sent. Çok eski bir 20 sent. Bunun gibi çok böyle paralarımız var. Fakat şu an öncelikle bir ne kadar paramız var bunu netleştirelim. Önce bir kağıttan başlayalım.
5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. 50 liralık beşliğimiz var. 50, 60, 70, 80, 90, 100. 100 lira oldu. 120, 220, 320 liralık kağıt paramız var. 400 de bu. 720. Yok pardon. Bunun değeri 90 lira. Bak gel. 100 Çin yuanı bu. Bak görüyor musun? 100 Çin yuanı. Bak şöyle arkasında bir tane Çin adam var. Bak gördün mü? Bunun değeri 400 lira. 320 burası. 320 burada. 90 daha 410. Değil mi? 410 liramız var. Şimdi bak gel bak gel. Bir tane bak ne buldum bak gel. Yeni 5 TL. Bu yeni 5 TL. Bunu da koyalım. Bak çok çeşit paramız var. Diğer kumbaracılar gibi böyle açıyorlar kumbarasını, işte birlikleri falan açıyor. Böyle bir paramız yok bizim. Bizim garip garip paralarımız var.
Senin yüzüne ne oldu ya?
Mesela burada 100 bin lira var. 2002'de basılmış. Ama 1964 basımlı 25 kuruş var. Mesela 10 sent, 1 euro, 1 lek. Bak lek. Allah parayı. Neyse o parayı buluruz şimdi. Nerenin parası? 5 kuruşlar bir tarafta. İşte 10 kuruşlar bir tarafta, 25 kuruşlar bir tarafta, 50 kuruşlar bir tarafta, 1 liralar bir tarafta gibi ayıracağım. Bu arada siz de kanala abone olun, like atın, videoyu paylaşın. Ben hemen geliyorum.
Sen televizyon izle baba.
Arkadaşlar şimdi paralarımızı ayırdık. Mesela böyle burada yeni 1 liralar var. Burada yeni 1 liralar var. Burada eski 1 liralar var. Burada yeni 5 TL var. Burada 5 kuruşlar var. Burada 10 yeni kuruş 2008 basımlı. Burada yeni 10 kuruşlar. Burada 10 sentler. İşte burada bir karışıklık olmuş. Burada yeni 50 kuruşlar. Burada eski 50 kuruşlar var. Burada 1964 basımlı 25 kuruş. Burada 100 bin lira var. Yani şu anın 10 kuruşu. Burada 1 eurolar var. Burada 20 sentler var. Burada 1 lek var. 35 kuruşa tekabül ediyor. Burada 20 tane var. Bu da 15 Türk lirasına tekabül ediyor. İşte burada 25 eski kuruş. Burada 100 Çin yuanı var. Bakalım şimdi bu paraları sayalım. Bakalım ne kadar para biriktirmişiz şimdiye kadar ona bakacağız. Şimdi para saymada en basit yöntem küçükten büyüğe doğru gidilir. 60. Yeni geçen paralarda 60 lira bozuk paramız çıktı. 320 lira yabancı kağıt para. Yani bir 400 lira yeni paralarda gidip şu an bütünleştirsek bir 400 lira para biriktirmişiz şu an. İyi ha para. Şu an fena değiliz.
Güzel para kanka. Güzel para yani.
Şimdi gelelim zurnanın zırt dediği yere. Çünkü neden? Eski paraları sizlere göstereceğim. Artık şu an bence benim ilgi alanım bu. Bilmiyorum sizin ilgi alanınız ne?
Mesela herkesin hayatına kimse karışamaz.
Burada bir Yabancı 10 pound var. Şu parayı bir inceleyin. Bu para Mısır'da geçer. Bunların 10 lirası bizim 90 liramıza bedel. Ya bence güzel. Yani ben seviyorum böyle yabancı paraları biriktirmeyi. Buldum mu da affetmem, alırım yani. Burada 2007-2005 basımlı 1 liraları var. Eski 1 liraları özleyenler şöyle bir baksın. Şimdi günümüze birazcık yaklaşmak gerekirse yine herkesin daha görmediği yeni bir 5 TL basıldı. O 5 TL de burada. Şöyle 5 TL'yi göstereyim. Şöyle arkası şu şekilde. Atatürk görseli. Bu da böyle. Bunu da bir kenara atalım. Şimdi burada ne var? 2005-2006 basımlı 10 yeni kuruşlar. Bunlar da şöyle. Bunları da bir kenara attıktan sonra burada 100 Çin yuanı var. Bu 100 Çin yuanı şu an 404 liraya bedel. Bakın şöyle göstereyim. Bir tane demir parçası. Altın gibi bir şey herhalde. Ben anlamadım yani. Bak bu böyle. Bir de arkasında şöyle bir Çinci adam var. Bu da 400 liralık bir para şu an yani. 400 liraya tekabül ediyor. Bu biraz bilgi videosu gibi oldu ama kumbara açma videosu tabii ki de. Kumbaramızda böyle şeyler varmış. Biz ne yapalım? Biz ne yapalım yani? Kumbaramızda eurolar, dolarlar varsa biz ne yapalım yani? <laughs> Şimdi biraz Türk liralarını bitireyim. Sonra iyice yabancı paralara geçmek istiyorum artık. Türk liraları şuradan bir kaldırayım. Bu yeni 25 kuruş. Bunları da at kenara. Bu eski 5 kuruşlar. Çok önemli değil. Bunları da attım kenara. Bunlar eski 25 kuruşlar. Bunları da kenara attım. Burada 2002'de basılmış 10 kuruş. Yani o zamanın 100 bin lirası. 2002'de 100 bin liraydı çünkü 10 kuruş. Sonradan 6-0 falan attık işte. Orada da hala Atatürk post görseli var. Onu da bir kenara koydum. Burada eski 50 kuruşlar. Bunlar da çok önemli değil. Bunları da bir kenara atıyorum. Şimdi benim ilgi alanım. Bakın. Bence bir tarihi eser bu. Ulan kaçakçılıktan içeri almayalım. <laughs> Biz bunları normal dedelerimizin cüzdanından çaldığımız <laughs> paralar bunlar bizim. 1964'te basılmış bir 25 kuruş var burada. Bakın. 25 kuruş yazıyor. 1964. Arkasında da şöyle bir görsel. Şimdi burada bir lek var. Bu bir lek Gürcistan parası diye biliyorum ben. Büyük ihtimal aynen Gürcistan parası bir lek. Bu da 35 kuruşa denk geliyor. Yani bizim bir kuruşumuz onların 35 kuruşu mu oluyor artık? Neyse çok önemli değil. Burada bir lek var. Gelin göstereyim. Bu da 35 kuruş.
Şöyle ön tarafı böyle birlek. Arkasında da şöyle bir kuğu gibi, bir leylek gibi bir şey var. Arkasında bir leylek var. Bunu da böyle bir kenara koydum. Burada 20 tane diye bir ne bu? 20 tane diye bir Türkmenistan parası var. Şöyle 20 tane. Bizim 25 kuruşumuz, onların 20 tanesi. Fakat Türk lirasında bu 15 TL'ye denk geliyor. Arkasında Türkmenistan haritası. Yani Türkiye haritası gibi düşünün. Türkmenistan haritası. Bence güzel bir harita yapmışlar. Burada da 20 sentler var. Amerikan parası. Avrupa kokuyor bak. Burada 2 tane 20 sentimiz var. Burada 6 tane 10 sentimiz var. Yani toplamda bir burada kaç var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani 1 euro yapıyor burası. Doğru mu? 1 euro burası. Şimdi burada da 2, 4, 6, 8 tane 1 euro var. Bak bir dakika, bunların paralarının arkasındaki görseller hepsinin diğerlerinden daha farklı. Neden? Bak, bir kuş resmi, ağaç resmi, bir adam resmi, bir işte İsa'nın resmi, cart curt, baykuş resmi. Hep farklı. Bizde mesela sadece Atatürk var ya, bunlar da hep başka başka. Gerçi bizde de artık değişmeye başladı. Şimdi Türk lirasıyla hesapladığımıza göre Türk lirasında biriktirdiğimiz para 410 TL. Doğru mu? Doğru. Pardon, 400 lira. Peki yabancı parada biz kaç para biriktirmişiz? Ona bakalım. Şimdi 100 Çin yuanı 400 lira. 90 daha 490 lira. 2, 4, 6, 8, 9. 9 euro kaç para yapar? 490, 314 daha 804 lira burası. Başka ne var? 15 TL var. 20 tane. 819 TL yabancı para biriktirmişim. 400 TL Türk lirası biriktirmişim. Toplamda 1220 lira kumbaramda para var. 1220 lira. Şu anın bütçesine göre çok büyük para değil. Fakat yani şu Türk liralarını harcasam bile bu yabancı paraları biriktirmeye hep devam edeceğim. Çünkü bunlarla hedefim başka. Kendime şöyle bir hedef kurdum. Bir masa koyacağım balkona, tamam mı?
Ya da bir daire tutarım size.
Üzerlerine bunları koyacağım. Üzerlerine bir silikon, tertemiz masa. Arkadaşlar kumbara açma videomuz bu kadardı. Eğer daha bu şekilde videolar istiyorsanız kumbaralarınızı bana gönderin. Ben sizin kumbaralarınızı sizlerinize açarım. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.